Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar videosu çekeceğiz. Evet. Oğlum, kanalın ilk bilgisayar videosu, ne yapacağım, ne yapacağım. Nasıl mı çekeceğim? Boom. Aynen bu şekilde çekeceğiz. Bak, edebatlar buradadır. Bak şu şekil. Çekeceğiz artık. Böyle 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 yapacağız artık bir şeyler. Ama ilk başta şu Windows P yapabilir miyim ben şunu? Aha, yaptım vallahi. Aga, biz bilgisayar ekranındayız. Mavi şu ekranı, burayı unutacaksınız. Biz buraya ilgilen. Ne oluyor amına koyayım? Biz buraya ilgileneceğiz. Bugün ilk videomuz Doors olacak tabii ki de. Diyeceksiniz, gerçekten Roblox mu oynayacağım? O kadar da abartmayalım. Burada bir Roblox oynayamam. Abimin bilgisayarı azmak situation yapar. O yüzden biz buradan şimdi ne aratıyoruz? Tier list. Aga. Doors canavarları katman listesi. Doors canavarlarını sıralayacağız aga. Şimdi Doors 2025. Hop, arat kınık. Aratmıyor lan. Heh, arattı. Bir bakalım şöyle Doors entiteleri. Bak şimdi. Yok ki burada oğlum karakterler. Salak. Doors tier list. Oğlum, Türk yapmış lan bunu. Aga. Bunu ben yapmıştım. Bir dakika. Şunu bir ayarlayayım aga. Evet, bir de bu açıdan bakın. Şu an kötü gözüküyor aga, dur. Şunu bir tık şöyle yap.
Bir de ben bu şekilde görün. Nasıl şu an? Bir de ben bu şekilde görün. Ananı. Tablete yanlışlıkla çaktım arka. Şimdi tier listimiz aşırı korkunç, korkunç, zortlatan, biraz korkunç. Mimik oynamadı, olmayacak. Bu ben Fatih'inki, çalmayalım. Biz ne özel yapacağız? Bunu tabii ki de geçme ile alakalı yapacağız şimdi. Şu an ayarlıyorum, haberiniz olsun. Ben şu an video boşuna kaydedilmiyor. Evet, tier listemiz bu şekilde. Geçmesi zor kınık. Bu ne lan? 3 nokta kolay buff lazım. Yani yükseltme lazım. Geçme. Şimdi Rooms karakterler var. Arox Bush var. Banana Pia var. Balis Gram. Öyle öyle gidiyor aga. Siz şu an ışık parlamasından göremiyorsunuz. Böyle de çok şey görüyorsunuz abi. Nasıl ayarlayacağız lan? Bir dakika. Oğlum ayarlaması zormuş bunu. Tamam hadi bu şekilde tutalım. Webcam'im olsam webcam'le yapardım oğlum. Webcam'im yok ki ya. Artık onunla büyüyünce. Ya 10,5 yaşındayız. 15-16 yaşında. Yapacağız artık onu. Ben şimdi. Siz ışıktan görmüyorsunuz. Ben şu an normal görüyorum. Siz şu an bembeyaz görüyorsunuz. O çok kötü. Şunu ışıklandırmasını nasıl ayarlayacağız? Ha şunun ışığını kısmı var. Kıstım aga. Şu an net görüyorsunuz. İnşallah.
Evet kanıklar, şu an net görüyorsunuz. Ayarladım. Şu yazıları pek görmüyorsunuz. Ondan da sıkıntı olmaz. Bak, geçmesi zor kanık. Bu ne lan? 3 nokta. 3 nokta şu an sizde bembeyaz. <clears throat> 3 nokta sizde boş gözüküyor. Kolay. Buff lazım. Karakterlerimiz burada. Bak A120. Bak. Aga bu 3 noktayı hak ediyor ya. Bu zor. A60. A90 kolay ya. Ama şimdi az canlıysan buraya hak eder aga. Siz görmüyorsunuz. Bakın bu şekil. Şimdi Aronsmuş. Bakın. Bu yaratık glitch fragmentimizin bir parçası. Aga bu normal. Hatta buna haç bile basabiliyorsun. Kolay. Değil ya bu. Aga buraya hak ediyor. Daha korkunç. Ya banana pila. Ananı dur. Banana pila var ya. Buff lazım aga, buff lazım. Blitz. Aga bu kolay ya. Bana kolay geliyor aga. Bana çok kolay geliyor Blitz. Aga Bob buff lazım değil. Bekle, ben yeni bir yer yapıyorum. Dur lan, yer değiştirme lan. Atlarım kafana. Şimdi şuradan. Siz görmüyorsunuz ya, ben yeni bir yer ekle dedim. Bir dakika, iki tane mi ekledi lan? İki tane ekledi. Şurada iki tane new new. Ben şimdi bak. İlki Baba Piro var. Evet kanık, şu an ananı. Şu an yeni şeyler ekledim. Baba Pirolar tanımıyorum. Aga bu Baba Pirolar. Roblox ne alaka? Roblox'un hesabı ne alaka? Curious Baba Piro. Damsik. Geçmişi çok zor. Zor aga ya.
Dempsey iyi char çünkü pompaları açtıkça çok zorlanıyor bu karakter. Aga, Dempsey iyi char. Draco Blacksers. Aga, bu 3 noktaya rahatlıkla hak ediyor. Ama hayır, tabii ki de kolay anasını satayım. <laughs> Dread. Bak, Dread'ın seslendirmeleri çok iyi. Ama buff lazım çünkü kapıyı açıyorsun, hemen bitiyor. He, ama Trick or Treat bitti ama onda Dread yanlışlıkla Run From It deyince kapıyı bulamayıp ölünce o zortlatıyor. O yüzden ben Dread'ı şu an kolay alıyorum. Like at lan. Like at, adamı hasta etme. Bu ne? Dupe. Dupe aga, dupe. Şu an çok iyi char olmuş. O yüzden ben bunu kolaya koyuyorum. <laughs> Normalde buff lazıma koyacaktım. Bak, dupe şu. Şöyle elime alayım. Bu dupe aga. El Goblino. Baba Pirolar. Bak. Bakın. Şu kısım Baba Pirolar, en üstteki mavi Baba Piro, alttaki boş mavi tanımadığımız. Evil K. Bak, bu Super Hard moddan bir anı. Evil K gitti. Onu alacağız bir daha. En sona gitmiş. Super Hard moddaki Rush. Aga, bu ya buff lazım aga, bunlar normal. Retro bak, bu üç nokta. Çünkü bu dolaptayken vuruyor bu retrodaki Ice. Dolaptayken vuruyor. Dolapta öldürebiliyor seni. Normal. Yani o yüzden retrodaki Ice sıkıntı. Figür bak. Figür aga. 3 noktaya. Şimdi geçmesi zor diyemeyeceğim figüre. Yani çünkü figüre eğilerek geçebiliyorsun ama şimdi figür iyi char değil aga. Kör olduğu için iyi. Kör olduğu için birazcık nerf yemiş oluyor. Figüre buff geldi zaten, çekmeceleri artık duyuyor. O yüzden normalde ben kolaya değil 3 noktaya koymak istiyorum bunu. Figür daha çok buff alsa bunu lana koyarım. Hem de rahatça girer. Aga, bizim normal Ice. Bunu kolay zaten, bunu biliyorsunuz. Kolay nerede? Kolay mı lan bu? Yok, bu kolay. Geç bakalım Ice. Bu ne? Seek mi yok, bu noob figür aga.
Nerede bizim buff lazım burada. Bomba atıyorsun, ölüyorsun. Digiles. Bizim Minus'taki kriz geçirttiren beyaz screech'ler. Buff lazım. Net buff lazım. Glitch Baba Piro. Baba Piro şurada mı? Bakalım, Baba Piro burası. Of, boynum ağrıdı. Tablete ara sıra bakıyorum nasıl gösteriyor diye. Boynum ağrıdı. Gıdık. Bakayım nasıl görüyorsunuz? Oğlum elim çok yakın gözüküyor. Aslında şu an elim bilgisayara değiyor. Bakın. Bakın, bizim klavye burada aslında. Bir dakika, tableti biraz şöyle yapsak. Şu an nasıl görüyorsunuz? Ha, grid. Bak, grid zortlatan. Yani 3 nokta. Bak, grid 3 noktaya girer. Anana dur. Grid 3 noktaya net girer. İyi çar çünkü şimdi para alıyorsun ya. Çok büyüyor. Sonraki parayı alınca saldırır mı? Öldürür mü? Jumpscare atar mı? Bir tur daha gel büyür mü? İşte o sıkıntıları yaşayınca zortlatıyorsun. Yani zort. O anı yaşıyorsun. O yüzden grid yani hak ediyor aga burayı. Alttan reklamlar çıkıyor. Siz de görüyorsunuz muhtemelen. Şunu kapatamıyoruz bir de ya. Grumble. Bu bizim normal Queen değil. Bu bizim normal Grumble. 3 nokta. Guiding X Baba Piro. Baba Piro'yu görüyorsunuz mu? Yok, görmüyorsunuz siz. Dur bekle. Siz şu an şu şekilde görüyorsunuz. Bak, ben bu şekil şu an bilgisayarda Doors Tier List Maker yazısını görüyorum. Siz Dempsey 2 zor görüyorsunuz. O yüzden şu şekil yapacağım artık. Bak halt. Bak, halt iyi çar aga. Minus'ta halt çok zor, o yüzden halt 3 noktaya rahatlıkla girir. Bak, 3 noktada mı? Aynen 3 noktada. Haste. Aga haste. Bu ne lan? Kategorisine rahatça uygunca girer. Orada Yiğit Kerem sen miydin o Yiğit Kerem Baba Piro? Aga bu bizim normal yeni sürümlerdeki hide.
Buff lazım ya. Ama hayır. Ambush'ta çok zorlanıyor bu. Ambush'ta çok zor zorlatıyor. Evil K. Bunu az önce yanlışlıkla attık. Aga, Evil K'ye ilk düştüğümüz anı hatırlıyorum. Evil K'ye ilk düştüğümüz anı hatırlıyorum. O zaman buraya koyardım. Şu an kolay hak ediyor. Artık düş. Bu ne? Bunu tanımıyorum. Jack. Baba Piro. Hiçbir zarar olmayanlar Baba Piro kategorisinde. Haberiniz olsun. Araba Seek. Aga bunun olduğu Chase çok zordu ama Dempsey kadar zor değil. Dempsey en zor boss. Jeff the Killer. Aga bu 3 nokta ya. 3 nokta çok oldu ha, baksanıza şöyle. 3 noktayı siz net görüyorsunuz. Bu arada ortadaki siyahlı grid, haberiniz olsun. Bu ne? Jeff Shop. Oo, severiz Baba Piro. Baba Piro Jeff Shop'u severiz. Jeff Shop'a buradan bir öpücük atıyorum. Şimdi hangisindeyiz? Belt Creek. Aga bu. Bu sesi çok zor çıkıyor. O yüzden bu 3 noktaya girer. 3 nokta büyüdü lan. Bu ne lan? Bu ne? Lan. Bir şey diyeceğim. Şurada bir halı var. Bu ne? Oyun halıyı yaratık diye saymış. Tanımıyorum. Belki yaratık halı. Lookman. Lookman aga buff lazım değil. Kolay. Yani geçmesi kolay bence. Dempsey'deki yaratıklardan bir tanesi. Böyle üstümüze diye geliyor ya bu. Aga buna buff lazım değil. Kolay bu. Bu Ambush'un eski versiyonu. Yani tanımayana koyalım. Smiley. Bu da başka mı? Başka moddan olanlar şöyle buraya girir. Queen Grumble. Bu tek atıyor. O yüzden buna alana değil. Buna alana rahatlıkla girer. Çünkü tek atıyor adam. Retro'daki Ambush. Zaman kaybı. Bu da zaman kaybı. Bunlar normal geçiyor. Retro'daki Screech. Aga bu zorlatar. Çünkü bak lazerlerde bir canım var. Lazerlere tam atladın, Screech geldi, lazere değdin. Pıst sesini duydun, yanlışlıkla lazer attın kendine. Orada sıçış geliyor. O yüzden Start Retro'daki Screech rahatlıkla girer buraya. Normal bizim Rush.
Glitch Rush. Bak ben bunların isimleri karma karışık. O yüzden ben bunları Glitch Rush diyeceğim. Diğeri Arox'muş. Bu Glitch Rush. Ben bunun adını unuttum. Aga Glitch Rush. Bu gel git yapıyor bu arada. O yüzden 3 nokta. Gel git yapıyor çünkü. Almış gibi. Yani sadece gidip git gel şey yapmıyor. Sally. Sally aga kolay ya. Ama işte eşyanın olmadığı sırada zorlatıyor. Bir de tek canı varsa. Bu şey. Hani ele geçirilmiş Queen Grumble var ya, Seek ele geçiriyordu. Bu o. O yüzden bunu tanımıyorum kategorisi. Daha adamın şeyini görmedik ki nasıl bir şey var, gücü var. Daha görmedik. Flourish'te göreceğiz. Normal bizim Screech kolay. Seek gözü bir şey yapmıyor. Baba Piro. Bu solucan mı? <laughs> Diye atlayanlardan. Aga bu çok korkunç ya. Çok korkunç. Normal şöyle diye vuran, bir de otelde şöyle diye camdan çıkanlar. Aga bu da bu ne lan kategorisine rahatlıkla girer diye düşünüyorum. Bizim Seek. Minus. Snare. Aga bu buff lazım ya. Bu da Screech, Glitch Screech. Aga bundan bir kere 500 tane geliyor. O yüzden bu ne lan kategorisine gelir. Suppress Me Trip Mine. Bu bizim retrodaki şey dupe. Bu tek atıyor bir kere. Dupe gibi %20 vurmuyor. Tek atıyor. Direkt öldürüyor. O yüzden buraya rahatlıkla girer. Timothy. Buff lazım. Retrodaki Seek. Şimdi gelecek mi gelmeyecek mi? Evet. Ona rahatlıkla girer. Evet kanıklar. Bugün bilgisayar videosu tamamladık. Doors'taki yaratıkların tier listini yaptık. Birazcık kısa video, birazcık da bok gibi video oldu. Ama sıkıntı yoktur inşallah. İyi ki inşallah görmüşsünüzdür. Şimdilik ben kaçıyorum. Kendinize dikkat edin ha. Bu da bizim yan kanalın bir videosu. Üçüncü video hatırına. Hadi görüşürüz. Hop.